Adalet için mücadele ediyoruz. Hiç kimsenin yatağa aç girmediği, her annenin evladını huzur içinde yatağa yatırdığı bir Türkiye istiyorum. Bunu yapmak için mücadele ediyorum. Kavgaysa bunun kavgasını veriyorum. Evlatlarımızın güzel bir gelecekte huzur içinde bu ülkede çalışmalarını istiyorum. Bir umutları olmalı evlatlarımızın. Annelerin büyük dram çektiğini biliyorum. Büyük sıkıntılar yaşadığını biliyorum. Elektrikti, doğalgazdı, yakıttı, pazardı, bunların tamamını biliyorum. Zaten siyaseti de bunun için yapıyorum. Yorulmak bize haram. Ta ki bu ülkede huzur oluncaya kadar. Bunun mücadelesini yapacağız. Hepinizin derdi aslında ortak. Anne, kadın burada hangi derdi yaşıyorsa gidin Trabzon'daki anne de aynı derdi yaşıyor. Çankırı'daki, Çorum'daki anne de, Hakkari'deki, İzmir'deki anne de aynı dramı yaşıyor. Türkiye'yi buradan çıkarmak hepimizin görevi. Aile destekleri sigortasını getireceğiz. Her ailenin asgari bir gelir güvencesi olacak. Her ailenin. Öyle elektrik borcumu ödeyemiyorum, doğalgaz borcumu ödeyemiyorum. Tamamen unutun. Çocuğun interneti, evin doğalgazı, evin elektriği, evin suyu asla ve asla kesilmeyecek. Hiç kimse karanlıkta kalmayacak. Neden? Aile destekleri sigortası bunu ödeyemeyecek olan ailenin elektriğini, suyunu, doğalgazını, internetini ödeyecek. O evde huzur olacak. Ne demek kışın ortasında doğalgazı kesmek? Ne demek kışın ortasında elektriği kesmek? Ne demek suyu kesmek? Hangi çağda yaşıyoruz? Onlar kesecekler, bu kardeşiniz açacak. Hiç endişe etmeyin. Açacak. Onlar çetelere çalışıyorlar. Yandaşlara çalışıyorlar. Tefecilere çalışıyorlar. Üçkağıtçılara çalışıyorlar. Avantacılara çalışıyorlar. Bu kardeşiniz halk için çalışacak. Millet için çalışacak. Sizler için çalışacağız. Bundan emin olmanızı isterim.